Kampüs Radyo, Radyo Tiyatrosu. Shakespeare'den Hamlet. Radyo tiyatrosuna uyarlayan Emre Ertürk. Montaj ve efektör İsmail Can Sönmez. Oyuncular: Hamlet Okan Yılmaz, Kral Semih Ceyhan, Kraliçe Gamze Yılmaz, Bernardo Enes Koran, Marcellus Recep Raylaz, Francisco Ardacan, Horatio Batuhan Topdemir, Ofelia Feyza Eroğlu, Rosenkrantz Aleyna Aksar, Polonius Emre Ertürk, Hayalet Barış Yaşar, Laertes Ümit Alpohan, Guildenstern Şevval Başçakır.
Nasıl buldunuz bu oyunu bayan?
Yemini fazla uzattı bana kalırsa.
Oo, ama sözünü tutacak.
Konuyu dinlediniz mi? İçinde mızırlık yok değil mi?
Yok yok, hepsi göstermelik. Oyun hepsi. Zehir de oyun. Muzırlık filan yok içinde.
Adı ne bu oyunun?
Fare kapanı. Ha, neden mi? Mecazi anlamda. Bu oyun Viyana'da işlenmiş bir cinayeti yansıtıyor. Dükün adı Gonzago. Karısının Baptista. Birazdan göreceksiniz. Haince bir iş. Her neyse, majestelerinin ve bizlerin vicdanı temiz olduğuna göre bize ne bundan canım? Yarası olan at gocunsun. Bizim yaramız beremiz yok.
Ben Lucianus, kralın yeğeni.
Bu işte koro kadar ustasınız lordum.
Kulakları cilveleşirken göreyim yeter. Aşığınız da aranızdaki konuşmaları ben ekleyiveririm hemen.
Zekanız çok keskin lordum, çok keskin.
Beni kör etmek epey bir iniltiye mal olurdu sana.
Gittikçe daha iyi ve daha beter.
Herkes kocasına. Haydi başla katil. Şu Allah'ın belası suratlarınızı bırakıp başlayın. Haydi intikam diye yırtınıyor karga.
Düşünceler kara, eller usta, zehirler kıvrımında, vakit uygun, beni görecek kimse yok ortada. Ey gece yarısı toplanmış otlardan, karılıp yapılmış, Hekate'nin lanetiyle üç kez lanetlenip üç kat ağıllanmış iğrenç iksir. Haydi o doğal tılsımınla, müthiş etkinle al şu canı, son ver varlığına.
Krallığını ele geçirmek için bahçede zehirliyor. Adı Gonzago. Hikaye bugüne gelmiş ve seçkin bir İtalyanca ile yazılmış. Şimdi katil Gonzago'nun karısının aşkını nasıl kazanıyor göreceksiniz.
Kral kalkıyor.
Ne o? Kuru sıkı atıştan mı korktun yoksa?
Ne oldu lordum?
Oyunu burada kesin derhal.
Işık bulun bana! Hadi!
Işık, ışık. Açın artık ışıkları. Çabuk olun hadi.
Yaralı geyik ağlasa da hiç durmadan, oynaşır eşi öte yanda, aldırmadan. Kimi uyurken bu dünyada, kimi uyanık gezer. Bir oyuncular kampanyasına beni de ortak etmeye yeter mi dersiniz bayım?
Yalnızca yarım hisseyle.
Tam isterim. Ah Aziz Damon, sen de biliyorsun ya, Jüpiter kendisi yaşarken bu topraklarda çekip aldılar onu tahtından sonsuza dek. Ve şimdi tam bir tavus kuşu yerinde oturan.
Kafiyeyi tuttursaydınız bari.
Ah sevgili Horatio, hayaletin sözünü 1000 pound'a değişmem. Gördün değil mi?
Evet evet lordum, çok iyi.
Tam zehirden söz edildiği sırada...
Çok dikkatimi çekti.
Aha, haydi müzik gelsin. Nerede flütler? Kral komediden hoşlanmadı herhalde. Kim bilir komedi sevmiyordur belki de. Haydi müzik duyalım biraz.
Sayın Lordum, bir kelime konuşabilir miyiz sizinle?
İstersen tarihi anlat hanımefendi.
Kral efendim.
Evet hanımefendi, ne olmuş ona?
Buradan ayrıldıktan sonra rahatsız oldu.
İçkiden mi?
Hayır efendim, öfkeden.
Bunu bana değil doktora söylersen daha akıllıca olur o zaman. Çünkü kralın ben hacamat etmeye kalkarsam daha da artabilir öfkesi.
Sayın Lordum, lütfen konuşmanıza çekidüzen verin ve böyle ürkmeyin söylediklerimden.
Uslandım hanımefendi. Devam.
Anneniz kraliçe üzüntüden perişan halde. Beni size gönderdi.
Hoş geldin.
Lütfen sayın lordum, bu tür nezaket değil sizden beklediğim. Eğer bana ciddi cevap verecekseniz annenizin buyruğunu yerine getireceğim. Vermeyecekseniz beni bağışlayın ve bu işi burada bitsin.
Üzgünüm hanımefendi, veremem.
Ne veremezsiniz lordum?
Ne?
Ciddi cevap. Aklım hastalıklı çünkü. Ama vereceğim cevabı siz buyurup alacaksınız. Ya da daha doğrusu sizin de bildiğiniz gibi. Annem alacak. Bu nedenle kısa kesip konuya gelelim. Diyorsunuz ki annem...
Diyor ki davranışınız onu hayret ve şaşkınlığa düşürmüş.
Ey annesini böylesine şaşırtabilen muhteşem oğul. Ne olmuşsun sen? İyi ama bu şaşkınlığın gerisi nerede? Anlatsanıza.
Yatmadan önce sizin odasında konuşmak istiyor.
10 kat annemiz olsa da dinleyeceğiz sözünü. Başka alışverişiniz var mıydı bizimle?
Lordum, bir zamanlar, bir zamanlar beni severdiniz.
Şu çalıp çırpıcıların hakkı için şimdi de severim.
Sayın lordum, neden bu kadar huysuzsunuz? Dertlerinizi dostlarınıza açmamakla kurtuluşa giden kapıyı sürgülemiş olmuyor musunuz?
İlerleyemiyorum hanımefendi, ilerleyemiyorum.
Nasıl olur? Danimarka tahtının varisi olduğunuzu kral kendi ağzıyla söylemedi mi?
Evet hanımefendi ama ot büyür... Bu atasözü biraz bayatça.
Oo, flütler. Ver bakayım birini. Şöyle biraz açılalım seninle. Beni niye rüzgar altına alıp duruyorsunuz? Sanki bir ağın içine çekmek ister gibi.
Eğer biraz kendinizi bilmezlik ettiysem bu size olan sevgimden aldığım cesarettendir lordum.
Bunu pek anlayamadım. Şu kavalı çalabilir misin?
Çalamam lordum.
Lütfen.
İnanın yapamam.
Ama rica ediyorum.
Nasıl tutulur onu bile bilmiyorum lordum.
Yalan söylemek o kadar kolay ki. Şu deliklerin parmaklarınla idare edeceksin. Ağzınla da üfleyeceksin ve en alasından müzik çalacak sana. İşte bak, şunlar da anahtarlar.
Ama uyumlu ses çıkaramam ki bunları yapmakla. Hiçbir bilgim yok bu konuda.
Ya demek öyle. Şimdi anladın mı beni nasıl küçümsediğimi? Benim tellerimi kurcaladın durdun. Görünüşe göre anahtarlarımı arıyordun. İçimdeki esrarın özünü seslendireceğini sandın. En titizinden en pesine dek ne kadar ses varsa çıkarmaya kalkıştın benden. Oysa şu küçücük aletten çok iyi müzik, eşsiz ses çıkar. Ama sen onu bile konuşturamıyorsun. Be Allah'ın belası hanım. Beni çalmak kaval çalmaktan daha kolay mı yani? Hangi çalgıyım bilemem. Bildiğim şu. Beni istediğin kadar kurcala ama çalamazsın. Hay Allah, bu ne telaş bayım.
Lordum, kraliçe sizinle konuşmak istiyor hem de derhal.
Şu buluta bak. Deveye benzemiyor mu ya biraz?
Vay canına. Gerçekten de deve gibi.
Ama bence biraz da sansara benzemiyor değil mi?
Evet evet. Sırtı sansar sırtı gibi.
Yoksa balina mı?
Aslında balinaya da benziyor.
Öyleyse hemen geliyorum annemin yanına. Budala yerine koyuyorlar beni. Koparıncaya dek zorlayacaklar. Hemen geliyorum.
Gidip hemen haber vereyim.
Hemen demekten kolay ne var? Beni yalnız bırakın noktalı dostlarım lütfen.
Kampüs Radyo, Radyo Tiyatrosu. Shakespeare'den Hamlet. Üçüncü perde, üçüncü sahne.
Hoşuma gitmiyor bu tavrı. Çılgınlığın böyle başıboş dolaşması da bizim için güvenli değil. Bu nedenle hazırlanın. Talimatlarınızı kısa zamanda alacaksınız. O da sizinle beraber İngiltere'ye gidecek. Devleti yönetmekle sorumluyuz biz. Böyle bir tehlikenin bu kadar yakınımızda her saat büyümesini hoş göremeyiz.
Gereken hazırlıkları yapacağız. Sizin sayenizde yaşayıp beslenen onca kişinin güvenliğini sağlamak kutsal ve ilahi bir görevdir.
Her birey gücü yettiğince, aklı erdiğince kendi canını koruyacaktır elbet. Ama çoğunluğunun yaşamı bir kişinin sağlığına bağlıysa eğer, her şeyden önce onun canı korunmalıdır. Kraliyetin varlığı sona ererse yalnız bir kişi olmaz ölecek. Çevresinde ne varsa girdap gibi içine çeker bu ölüm. O, ulu bir dağın doruğunda dikili.
Çubuklarına on binlerce küçük varlık bağlı. Muazzam bir çarka benzer. O çark düşecek olursa ona bağlı en küçük, en önemsiz nesne de bu gümbürtülü düşüş sonucu yok olacaktır. Kral iç çekti mi halk inler.
Hadi hazırlanıp bir an önce yola çıkın. Fazla başıboş dolaşan şu korkuya artık bir köstek vurmak istiyoruz.
Çabuk olacağız.
Lordum, lordum. Hamlet annesinin odasına gidiyor. Ben duvar örtüsünün arkasında saklanıp şimdi onları dinleyeceğim. Hamlet'i iyice bir paylayacak herhalde. Ve sizin de dediğiniz gibi, yani isabet buyurduğunuz gibi, doğa anneleri taraf tutmaya zorladığından başka birinin de orada hazır bulunup konuşmaya kulak misafiri olması uygundur. Hoşça kalın lordum. Siz yatmadan uğrar, bildiklerimi yine sizinle paylaşırım.
Teşekkür ederim Polonius. Oh, öyle iğrenç ki işlediğim suç. Kokusu göklere ulaşıyor. İnsanlığın en eski laneti var üstümde. Kardeş katiliyim. Dua edemiyorum. Yalnız irademle değil, içtenlikle istiyorum ama olmuyor. Güçlü isteğim ondan daha güçlü suçluluk duyguma yenik düşüyor. Aynı anda iki işi birden olan biri gibi. Önce hangisinden başlasam diye bocalarken ikisini de yapamaz oluyorum. Bu lanetli el kardeş kanıyla kalınlaştıysa ne olmuş? Peki sonra ne olacak? Pişmanlığın elinden geleni denedik diyelim. Ya gelmeyen, ya pişmanlık duyamıyorsak? Ne korkunç bir durum ah! Ölüm gibi kara bağrım. Oh, ökseyle yakalanmış ruhum. Çırpındıkça daha sıkı tutuluyorsun. Yardım edin ey melekler! Hadi, ha gayret! Bükülün inatçı dizler. Yüreğimin çelik telleri yumuşayın. Yeni doğmuş bebeğin kasları gibi her şey düzelebilir.
İşte şimdi tam sırası. Dua ederken. Şimdi yapacağım bu işi. O da cennete gidecek. Ve öcüm alınmış olacak. Bunu düşünelim. Bir alçak babamı öldürüyor ve karşılığında ben tek oğlu aynı alçağın cennete gönderiyorum. İntikam değil ki bu. Hizmetin ücretini ödemek. Nedamet getirmesine bile fırsat vermemişti babamın. Bütün suçları Mayıs çiçeği gibi açılmış ortadayken. Ruhu gideceği, cehennem gibi lanetlensin ve kararsın. Annem bekliyor. Şu aldığın ilaç hastalıklı günlerini uzatacak yalnızca.
Sözlerim yukarı uçuyor. Ama düşüncelerim aşağıda. Düşününce taşımayan sözler göğe ulaşamaz asla.
Kampüs Radyo, Radyo Tiyatrosu. William Shakespeare'den Hamlet. 3. sahne, 4. perde. Kraliçem, hemen geliyor. Sert konuşmayı sakın unutmayın. Davranışlarında çok ileri gittiğini söyleyin ona. Şimdiye kadar hep sizin araya girip kralın öfkesini yatıştırdığınızı söyleyin. Lütfen. Bakın benim diyeceklerim bu kadar. Lütfen artık son kez açık açık konuşun onunla.
Anne! Anne! Anne!
Bana güvenin, merak etmeyin. Haydi saklanın, geliyor.
Saklanıyorum ben.
Evet anne, ne vardı?
Hamlet, babanı çok gücendirdin.
Anne, babamı çok gücendirdin.
Haydi, haydi, bırak bu aptalca cevapları.
Haydi haydi, bırak bu haince soruları.
Ne var? Ne oluyor Hamlet?
Ne var? Ne olmuş?
Beni unuttun mu yoksa?
Hayır, İsa hakkı için unutmadım. Kraliçesin sen. Kocanın, kardeşinin karısı. Ve keşke olmasaydın. Annemsin sen benim.
Peki, seninle konuşabilecek birilerini çağırayım en iyisi.
Dur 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 dur. Otur şuraya ve yerinden kımıldama sakın. Karşına bir ayna tutup en derinlerine kadar sana içini göstermeden gidemezsin.
Niyetin ne? Beni öldürmek mi yoksa? İmdat! Yetişin!
Hey! O ne? İmdat!
Vay canına! Fare galiba. Öldürdüm. 1000 altına bahsine girerim. Öldürdüm.
Ölüyorum sanırım. Ah!
Aman tanrım! Ne yaptın?
Bilmiyorum. Kral mıydı o?
Ah, ne kadar aptalca, canavarca bir şey bu.
Canavarca. Evet sevgili anne. Neredeyse bir kralı öldürüp kardeşiyle evlenmek kadar kötü bir şey.
Kralı öldürmek mi?
Evet evet, yanlış duymadınız hanımefendi. Aynen öyle dedim. Zavallı kendini bilmez meraklı budala. Elveda. Seni ustanla karıştırdım. Senin de bahtın buymuş. Gördüğün gibi fazla işgüzar olmak tekin değil. Bırakın ellerinizi ovuşturup sıkmayı. Oturun ve sakin olun. İzin verin. Ben yüreğinizi sıkayım. Niyetim de bu. Yani eğer yumuşak maddeden yapılmışsa, lanet olası alışkanlık onu katılaştırıp doğal duygulara karşı sertleştirmemişse.
Ne var? Ne yaptım ki ben? Bana böyle dil uzatıp bağıra çağıra kaba saba konuşuyorsun.
Öyle bir iş ki utancın al rengini ve zarifliğini örter. İffete iki yüzlü der. Mahzun aşkın ak alnından çeker alır gülü ve yerinde kızgın bir damga basar.
Evlilik yemini barutçuların palavrasına döndürür. Ah öyle bir ilişki özünü koparıp alır evlilik bağrından ve o kutsal töreni boş sözlerden bir ezgiye çevirir. Gök kubbenin yüzü kızarır şu kas katı kaynaşmış kütle. Kıyamet günü eşikteymiş gibi yüzü hüzünle yanarken dehşetten hasta düşer.
Aman tanrım, nasıl bir iş ki bu? Daha başta böylesine gümbürdüyor.
Şu resme bak şimdi. Bir de şuna. İki kardeşin kopyası çıkmış işte bunlarda. Bak nasıl bir incelik yerleşmiş şu yüze. Hiferon'un kıvırcık saçları, Jüpiter'in alnı, Mars'ın emreden, meydan okuyan gözleri, gök kubbeyi öpen bir tepeye yeni konmuş haberci Merkür'ün duruşu. Nasıl oldu da şu güzelim yaylayı bırakıp bu çorak fundalıkta beslenmeyi seçtin? Ha? Gözlerin var mı? Aşk diyemezsin buna. Çünkü senin yaşına kanın kaynaması durulmuştur. Uslanmıştır kanın. Aklın sesine kulak ver ama akıl neresinde? Buradan buraya geçmenin. Ey serkeş cehennem! Bu yaşta bir kadının kemiklerinde bile rahat durmadığına göre ateşli bir gençte ahlak sadece kendi alevinde eriyen bir mumdur herhalde. O karşı konulamaz arzu emir verdiğinde buzun kendisi bile alev alıp yandığına göre utançtan hiç söz etme artık.
Ah Hamlet, yeter! Sus artık! Gözlerini ruhumun derinlerine çevirdin ve ben oraya işlemiş kara lekeler görüyorum. Asla çıkmayacak lekeler.
Ama pis kokulu terle sıvanmış bir yatakta ahlaksızlığa batmış tatlım balımla sevişirken o iğrenç domuz ahırında.
Ah, yeter Hamlet! Söyleme böyle şeyler. Kulaklarıma hançer gibi saplanıyor bu sözler. Ne olur sevgili Hamlet, yeter!
O bir katil ve alçak. Senin önceki efendinin onda birinin 20'de biri olmayacak bir sefil. Kral kılığında rezil bir soytarı. Hem krallığı hem devleti soyan, rafın üstünde değerli tacı çalıp cebine koyan bir hırsız o.
Yeter!
Lime lime paçavradan bir kral. Ey göksel muhafızlar, esirgeyin beni. Kanat gerin üstüme. Dileğin nedir ey kutsal varlık?
Heyhat, çıldırmış olmalısın.
Miskin oğlunu paylamaya mı geldin? Vaktini boşa geçirdi. Coşkusu duruldu. Senin yaman buyruğunu hemen yerine getirmedi diye mi? Ah, söyle hemen.
Unutma, bu geliş senin neredeyse köhnenin azmini bilemek içindi. Ama bak, annen nasıl dehşete düştü. Hadi kıvranan ruhuyla onun arasına gir. Kişi ne kadar zayıfsa hayal o kadar etkili olur. Konuş onunla Hamlet.
Nasılsınız hanımefendi?
Ah, ne yazık. Asıl sen nasılsın? Gözlerini boşluğa dikiyor, cisimsiz havayla konuşuyorsun. Gözlerinde vahşi parıltılar oynaşıyor. Alarm borusuyla yataktan fırlayan askerler gibi. Yatık saçlarında tek tek canlanıyor. Yerinden kalkıyor ve dimdik dikiliyor. Ne olur canım oğlum, şu heyecanını alevine biraz serin sabır serpiver. Nereye bakıyorsun?
Ona bakıyorum, işte ona. Görmüyor musun? Nasıl solgun yüzü. Şu görünüş ve gerekçesiyle taşlara vaaz verse yerinden oynatırdı onları. Bakma bana öyle. Yoksa bu acıklı tavrınla beni yolumdan döndürebilirsin. O zaman yapacağım işin gerçek rengi kaçar. Gözyaşları alır belki kanın yerini.
Kime söylüyorsun bunları?
Hiçbir şey görmüyor musun orada?
Hayır, hiçbir şey. Ama var olan her şeyi görüyorum.
Hiçbir şey de duymadın ha? Öyle mi?
Bizden başka hiçbir şey.
İşte, işte şuraya bak. Nasıl uzaklaşıyor usul usul. Babam her zamanki giysileriyle. Bak bak. İşte şu anda kapıdan çıkıyor.
Bu tamamen senin beyninin ürünü. Böyle cisimsiz yaratıklar görmek.
Anne, Tanrı aşkına. O iltifat merhemini sürmeyi bırak ruhuma. Konuşan sanki senin işlediğin suç değil, benim deliliğimmiş gibi yapma. Merhem yaranın yüzeyine bir zar çekip kabuk bağlatabilir. Ama çürüme sürer ve yara azar için için. Yayılır görünmeden, içini aç göklere. Geçmişten nadim ol, gelecekten sakın. Zararlı otları gübreleyip durma. Ey namusum, hoş gör bu yaptığımı. Öyle çarpık bir zamanda yaşıyoruz ki, namus günahtan özür dilemek zorunda kalıyor. Eğilip izin istiyor ona iyilik etmek için.
Ah Hamlet, kalbimi iki parçaya ayırdın.
Kötü parçayı at gitsin o zaman. Ve daha temiz bir yaşam sür ötekiyle. İyi geceler. Ama amcamın yatağına gitme. Biraz ahlak edin bir yerden, sende yoksa. Alışkanlık denen canavar, içimizde kötü huyu seçmemize yarayan her türlü duyarlılığı yer bitirir. Şu lorda gelince pişmanım yaptığıma ama Tanrı böyle istedi. Beni onunla, onu benimle cezalandırdı. Hem kırbaç olmak varmış hem de kırbacı tutan el. Onu buradan kaldıracağım.
Ölümünün hesabını da vereceğim. O halde size yeniden iyi geceler. Gaddar davranıyorsam iyilik etmek istediğim için. Bu iş kötü başladı ve daha da kötüye gidecek. Bir şey daha var sevgili hanımefendi.
Söyle, ne yapayım?
Sakın şimdi sana yap dediklerimi yapayım deme. Bırak o şişko kral yatağına çeksin yine seni. Sakın şimdi sana yap dediklerimi yapayım deme. Kim yapar bunu? Hayır hayır. İçgüdülerini, gizlilik kaygısını boş ver. Çık evin damına, aç sepetin kapağını. Bırak kuşlar uçsun ve o malum maymun gibi. Bakalım ne olacak diye sepetin içine gir. Aşağı yuvarlan ve boynunu kır.
Bana güven. Kelimeler nefesten oluşuyorsa ve nefes can belirtisi ise bana söylediklerini nefesimle dışarı verecek canım kalmadı.
İngiltere'ye gitmem gerekiyormuş. Bunu biliyor muydun?
Ah, ne yazık. Unutmuştum. Evet, öyleydi.
Mühürlü mektuplar var. İki okul arkadaşım kralın emirlerini götürüyor. Onlara güvenirim. En gereğin dişlerine güvendiğim kadar. Yürüyeceğim yolu süpürüp açarak. Beni bir hıyanetin içine çekecekler. Çeksinler bakalım. İstihkamcıyı kendi mayınıyla havaya uçurmak çok hoş olur. Bakalım becerebilirsem niyetim. Onların tünelinin 1 metre altına kazıp ay çıktığında uçurmak ikisini de. Onlarla aynı hizaya geldiğimde çok tatlı olacak. Apar topar gönderiyor bizi bu adam. Şundan kalanları da yan odaya taşımalı. Anne, iyi geceler. Şu akıl hocasına bak. Ne kadar suskun, ketum ve ciddi. Oysa yaşarken zevzek budalanın biriydi. Gelin bayım, sizinle işimizi bitirelim. İyi geceler anne. Ah zavallı Polonius. Seni de yok yere öldürdüm. Şimdi buradan çıkarmam lazım.
Shakespeare'den Hamlet. 3. sahne 4. perde sona erdi.